Sürpriz. Candan'la Muharrem oyun havuzuna girdiler. Bugün böyle oynayacaklar. Oyuncaklarımızı da dökelim yavaş yavaş. Nasıl bakalım, sevindin mi Candan? Güzel mi? Beğendin mi? Hadi bakalım oynayın bakayım oyuncaklarınızla. Hadi bakalım dökelim oyuncakları. Woo! Bir sürü oyuncak döktük. Hadi bakalım hepsiyle böyle oynayın. Oo, rengarenk balonlar, sarı, kırmızı, mavi, turuncu. Aa, Candan horoz öttürüyor. <laughs> Nasıl ötüyor kızım horoz? Aa, balon da varmış bak, bir iki tane. Bu neymiş bak, yumurta kafa. Çok tatlıymış.
Yeşil.
Yeşil balon, aferin. Hadi oyna bakayım Muharrem Can'la. Bak çok tatlı ya. Çok güzel oyuncakları.
Pembe.
Candan sen sevindin mi?
Bak pembe.
<laughs> O pembe değil, mor kızım o. Kırmızı. Aa.
Hala.
Horoz. Aferin benim kızıma. <laughs> Nasıl ötüyor horoz?
Hala.
Ü, ü, ü. Bak Muharrem Can da kırmızı topları topluyor. <laughs> Dur bakayım oğlum. Bak hepsiyle oynayabilirsin. Aferin kızıma. Aferin paşama. Hadi oynayın bakalım. <laughs> Diğer oyuncaklarınla da oynayabilirsin Candan. Bak burada Barbie bebeğin varmış bak. Barbie bebeğin de böyle yüzdür. Aa! Bak burada Şirine varmış. Bak Şirin varmış burada. Aa, ne güzel. Bak burada robot varmış. Aa, baksana ne güzel tavuk horoz varmış burada da. Dönüyor. Bu da küçük Barbie'miz. Aa, bir tane de ördeğimiz varmış. Aa, ineğe bak, yüzsün böyle. <laughs> Dinozora bak.
İnsan.
Hı hı. Hadi Barbie bebeğini yüzdür kızım. Barbie bebeğin çok güzel değil mi? Hadi yüzdür bakayım. Aferin. Yüzmeyi mi öğretiyorsun Barbie bebeğe? Balığı da koy, yanında yüzsün. Balığını koy. Heh, balığı koy. Nerede balık?
Hala
Orada da değil. Nerede bu balık? Bak şurada var bir tane. Bak sarı balık. Evet. Bak orada. Hadi yüzdür bakayım balıkları. Bak şurada da balık var. Bak turuncu balık. Bak turuncu balık bak. Yüzüyor bak, gördün mü? Bak. Hadi onları da yüzdür bakayım. Balıklarını yüzdür bakayım kızım. Aa, çok güzelmiş ya balıklar. Nasıl yüzüyor değil mi balıklar? Bir sürü oyuncakları var. Aa. Bak bak, kurbağalar da burada yüzüyormuş bak. <laughs> Bir sürü kurbağa var rengarenk. Hı hı. Çok tatlı değil mi kurbağalar? Hadi yüzdür bakayım kurbağaları, nasıl yüzdüreceksin bakayım. Yüzdür bakayım nasıl yüzüyorlar. Bakayım Candan. Nasıl yüzüyorlar bakabilir miyim? Aa, çok tatlı yüzüyorlar. Sen mi yüzdürüyorsun onları? Muharrem. Aşkım sen ne yapıyorsun bir tane? Muharrem Can. Oğlum sen de mi oynuyorsun? Oy. <laughs> Aferin yavrularıma. Ha şişmez o öyle. O şişmez daha. O kadar şişiyor. Hı hı. Hadi yüzdür bakayım, oraya balık mı kaçtı? Ne kaçtı oraya? <laughs> Düşmüş balık. Aa, şey bak oradaki adamı yüzdür Candan. Bak orada bir tane adam var bak. Kovboy var orada. Kovboyu yüzdür. Balığını mı yüzdüreceksin? Tamam, balığını yüzdür o zaman. Çok güzel değil mi balık? Topları atsana Candan, havaya at. Düşsün suyun içine. At havaya topları, topları, topları. Hop. At topları havaya. Aferin. Öbür topları da at. Balonları da atabilirsin. At havaya böyle düşsünler suya. Çok güzel. Evet, onun da olabilir. Evet. <laughs> Hop. Ne güzel değil mi? O neymiş Candan? O da ışıklı balon. Şey top. Işıklı top ama ışığı suya girdi mi yanmıyor artık. Aa.
Muharremcan bozdu onu. O yüzden suya attık onu. Aa, Muharremcan oraya attı topu. Hadi bakalım Muharrem. Oyna bakayım. Hayır, oraya basma oğlum. Oraya basma. Bak su gider oraya. Hadi sen oyna, ben sana vereceğim topunu. Oyna, ben sana vereceğim topunu. Al. Al topunu. Hah. Aferin. Hadi oynayın bakalım. Candan bebeğini mi yüzdürüyorsun? <laughs> Bebeğin çok tatlı yüzüyor. Sık bakayım saçlarını, su aksın saçlarından. Evet. Elbisesi de çok güzelmiş bebeğinin. Ay Muharremcan su içiyor. Hayır, su içme oğlum. Su içme bebeğim. Hadi Muharremcan, hadi oyna bakalım oğlum toplarınla. Candan toplarınla oyna bakalım. Güzel mi topların? Bak şurada telefon varmış, gördün mü? Bak bu telefonu alo diyebilirsin. Bak şurası çıkmış biraz. Ah, al bakayım. Bunu da oynayabilirsin. Evet, bir tane daha telefon vardı. O nerede? Bak yanında, o da yanında bak. Bak orada telefon bak. Bak orada. Evet, aferin kızıma. Onlar telefon. <laughs> Düştü. Aa, bak burada ne varmış? Bak penguen varmış. Burada simidiyle yüzüyormuş. Al bakalım. Candan bak, su dolu topun içinde bak. Su dolu simli böyle balık yüzüyor, görüyor musun? Balık yüzüyor içinde. Hop. <laughs> Aa, çok güzelmiş ya bunlar. Bak burada çilekli bir araba varmış. Böyle. Çilekliymiş, bu da yüzsün bakayım o. Hadi balığı yüzdür bakalım. Topun içinde ya. Bak şu taslarınla da oynayabilirsin Candan. Bak altından şöyle su akıyor. Hop. <laughs> Bak onlardan bir sürü var. Bak onlar takım böyle. Bu da en küçüğü. Oy. <laughs> Bu da büyüklerinden. Bak bir tane de kırmızı balığın varmış. Bak burada hop. Yüzsün bakayım. Aa, bak bak burada küçük küçük simitler varmış. Bebeklerini koyup burada yüzdürebilirsin. Bak burada zebra varmış. Aa, zebraya bak. Al bakayım Muharremcan. Bak burada büyük simit varmış. Candan filin nerede? Filin kaçmış bak, fil. Kaçmış, tık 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 tık. Hop. Uçtu fil.
Bak burada kürek varmış, gördün mü? Bak böyle suyu böyle atar. Çok güzelmiş bak. Hadi Muharrem Can'la birlikte oynayın. <laughs> Oraya mı attın topu? Balonunu. Hadi balığını al bakayım. Balığını yüzdür bakayım. Balığın nerede? Kaç tane balığın var Candan senin?
Mor nerede? Mor burada.
O mor. Aferin kızıma.
Yeşil nerede?
Yeşil balon nerede?
Yeşil burada.
Yeşil balon da oradaymış. Hadi beraber oynayın kızım. Bak yeşil balığın da buradaymış. Bak buraya gelmiş, yüzmüş. Yüzmüş buraya gelmiş. Hop. Oraya gitti bak yanında.
Nerede?
Aa. Bak gördün mü? Burada şey varmış, kola. Çok güzel. Burada Şirin Dede varmış. Aa, bak Şirin Dede. Hop. Yüzüyor Şirin Dedemiz. O ne Candan? Senin bebekliğinde aldığımız çıngırak sana. Buraya koydum ki oyunu hatırla diye. <laughs> Çıngırak. Aferin kızıma. Hatırladın mı aşkım? <laughs> Ay! Bak bu da ne güzel böyle attık. Hadi oyna bakayım. Aferin kızıma. Muharrem Can sen de oynuyor musun oğlum? Anne. Aa, Candan ne güzel oynuyor. O zebrasını da aldı Candan. Zebrasıyla oynuyor.
O ne bu?
<laughs> Robot, o robot kızım, baban sana almış onu. Robot. Bak böyle su akıtıyor, gördün mü?
Robot.
<laughs> Robot.
Robot mu?
Evet. Çok güzelmiş robot. Robotun suyunu oraya mı boşaltacaksın ya? Aa. <laughs> Muharrem Can aldı elinden. Muharrem Can, hadi sen de oyna bakayım oğlum. Aferin bir tanem, aferin oğluma. Ay hayır hayır hayır. Hayır, Muharrem Can'a ver bakayım onu. Candan, Muharrem Can'a ver kızım. Aha bak Muharrem Can oraya atladı, gördün mü? Onu ver bakayım, Muharrem Can oynasın. Al Muharrem, sen bununla oyna bir tanem, al bebeğim. Al, aferin oğluma. <laughs> O da içiyor. <laughs> Candan, aferin oğlum. Aferin kızıma. Kardeşi ağlamasına dayanamaz. Hemen verir oyuncakları. Dur Candan, onunla oynasın kızım. Muharrem Can oynasın onunla. Aa, dinozor bulmuş Muharrem Can. Aa. <laughs> Çok güzelmiş dinozorlar. Hop. <laughs> Muharremcan. Candan hadi bak oradaki balonlarınla da oynayabilirsin. Bak şurada topların var. Toplarınla da oynayabilirsin bak şurada. Çok tatlılarmış bak şuradakiler bak. Bu neymiş Candan bak bunun üstünde ızgara yapılabiliyormuş gördün mü? Bak patates falan da kızartabilirsin bunun üstünde.
Ay, elim kalmış.
Evet. Aa, ellerin öyle mi olmuş?
Sönder.
<laughs> Sünger olmuş ellerin.
Sönder almış.
Suda kaldın ya o yüzden herhalde. Aa, Muharremcan da kırmızı topları çok sevdi. Hoppa, cıp cıp mı yapıyorsunuz? Ay. <laughs> Aa! Hadi cıp cıp yapın bakayım. Hadi cıp cıp cıp. Oo. Aa, Candan bak. Ben sana bunu geçen marketten almıştım bu dinozoru görüyor musun? Ne kadar güzel. Böyle ötüyor. Çok tatlıymış. Aa, Candan zeka oyununun kapaklarını bulmuş, onlarla oynuyor. Hayır Candan su içme. Hayır kızım. Arıtma su içilir kızım. Buradaki su içilmez. Hayır.
Şöyle.
Hı hı, buradaki su pis kızım. İçilmez çeşme suyu.
Ay, ay.
<laughs> Zebra mı içiyor? Zebrayı mı içirdin? Hayır. Zebra içmesin. <gasps> Ağzına koyma zebrayı.
Ne?
Aa, zebra içiyor. Bak zebra içiyor suyu. Hadi içir bakayım zebrayı. Çok güzelmiş ya. Aa. Hayır Muharremcan sen içme oğlum. Hayır sen içme bir tanem. Al Muharremcan bak sen de bunlarla oyna bak. Aa, bu ne güzelmiş ayıcık bak. Bak ayıcık bak tut. Tut ayıcık. Tut. Aferin oğluma. <laughs> Hadi beraber oynayın bakalım. Balıklarını da yüzdür bakayım kızım. Simitlerin üstünde bak. Aa, simitin üstünde yüzüyormuş yumurta kafa. <laughs> Bunu nereden almıştık? McDonald's'tan almıştık. Bize hediye verdiler. Çok güzel. Aa, ne güzel yüzüyor Candan o. Sen mi yüzdüreceksin onu? Hadi bay bay de bakayım Candan. Bay bay de öpücük at. Bay bay de öpücük at. Böyle yap. Hadi bay bay yap. Candan hadi. Bak kapatıyoruz. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay.
Ben işim orada.
Görüşürüz. Evet görüşürüz. Hoşça kalın.